Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Çoktandır kurşun dökmemişim sizin için. Dedim kurşunuzu dökeceğim. Bugün cuma günüdür, ayın 10'u, Mart'ın 10'udur. Hayırlı uğurlu olsun size. Allah'ın izniyle Ümre'ye gitmiştim, hacdaydım. Onun için yoktum, sizin için dökmüyordum. Şimdi bugün dökeceğim Allah'ın izniyle. Umarım şifasını bulursun, şifasını görürsünüz. Şükran kızımıza da gitsin ve bu nazar niyaz hepinizin üstünden genel bir kurşundur. Kim açarsan onundur, kim dinlersen onundur. Üç defa evin içinden gezdirin, size çok iyi gelecek. Şükran kızıma da gitsin, bir kızımız var. Bismillahirrahmanirrahim. Tüm insanlara gitsin, dinleyen kişilere gitsin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil felak, min şerri ma halak, min şerri gasiki iza vekebe, min şerri nefasati fil ukadi, min şerri hasidi ve iza hasede. Bismillahirrahmanirrahim. Kul euzu rabbil nasi, melikin nasi, ilahin nasi, min şerri vesvasi nasi, ellezi yuvesvisu fi sudurin nasi, minel cinneti ve nasi. Bismillahirrahmanirrahim. Tebbet yeda ebi lehebi ve tebbet ve ma agna anhu maluhu ve ma kesebe. Seyasla naren zaten lehebi ve emeratu hamaletel hatabi fi ciddiha hablum min mesedi. Bismillahirrahmanirrahim. İza caa nasrullahi vel fethu ve reyten nase yedhulune fi dinillahi efvaca. Fesebih bihamdi rabbike estağfirhu innehu kâne tevvaben. Bismillahirrahmanirrahim. İza caa nasrullahi vel fethu ve reyten nase yedhulune fi dinillahi efvaca fesebih bihamdi rabbike estağfirhu innehu kâne tevvaben. İki defa söyledim. Bu sure çok iyi gelecek sizin için. Bismillahirrahmanirrahim. Li ilafi Kureyşi ilafihim rahlete şitai ve sayfi felyabudu rabbe hazel beyte ellezi at'amehum min cu'i amenehum min gavfi. Bismillahirrahmanirrahim. Kimin üstünde nazar, niyaz, ne kötülük varsa kaldırmaya niyet ediyoruz ve niyet ettik. Ve Allah'ın izniyle üstünüzden kaldırmaya niyet ettik ve niyet ediyoruz. Ne kötülük varsa sizden uzaklaştırıyoruz. Ne dilekleriniz varsa Allah'ın izniyle gerçekleşsin ve gerçek olsun. Hewar Xwedê û pêxember çavge hesad û bexîla bêtinde. Hewar Xwedê û Nebî ya pêxember û eshabiyê wî ye. Ya İlahi ya Rabbi, nazar niyaz ne kötülük varsa sizin üstünüzden genel bir kim dinliyorsan onundur. Döküyorum bir de gerçek Şükran kızımıza da gitsin diyelim. Ya Rabbim, kim dinliyorsan ona olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Malê maldara avêtin se feqîr û jara, feqîr û jara efandin cefandin avêtin gurba bê xulama. Kere ferave jina beravet kitikîre kere ve vezelikandin nîskûnûkê xwe tevilev kirin. Tüm ruh beden kötü kişileri sizden uzaklaştırıyorum dinleyen kişilere.
Hayvan, ins ve cins ne varsa, ne kötülük varsa sizden uzaklaşsın. Tüm kötü gözler, tüm kötü huylar, tüm kötü insanlar sizden uzaklaştırıyorum. Tüm kötü ruhlar dahi, kötü berdualar, kötü büyüler hepsi sizden uzaklaşsın ve uzak dursun ya Rabbim. Üstünüzden döktük ve bu kurşunu dinleyen kişilere gelsin. Kim dinliyorsan onun olsun Allah'ın izniyle. Dualarımın içinden sürekli sizin için de inan ki dua etmişim. İzleyen kişiler, dinleyen kişilere gelsin. Haçta da hepinize dua ettik biliyorsunuz. Her günde dua ediyorduk. Rabbim size böyle kat kat isteklerini Rabbim size versin. Böyle para akışı, mutluluk, gelecek, sağlık size versin. Ölülerimize rahmet ve hastalarımıza şifa olsun ya Rabbim. Bir daha bu depremler, bu felaketler bizim başımıza gelmesin ya Rabbim. Herkesin başı sağ olsun. Hepinizi çok seviyorum. Umarım bu kadar zahmetim karşılığı kendi kendine sizin için, iyiliğiniz için izlersiniz. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Ve tüm nazar niyaz sizin üstünüzden kaldırdık.